Teşekkür ederim. Tabii diğer ülkelerle barış ve kullanılan dilden hep bahsediyoruz ama bir de bizim karasularımız var. Ben hemen böyle birazcık tekrar dış ilişkilere tekrar dönmek istedim. Karasularımız var, sahanlık mevzuları var, adalar mevzuları var. Bunlarla ilgili tabii ki atılan adımlarda bir takım hatalar, yanlışlıklar görüyoruz biz ama dışarıdan bakan kişiler olarak, siyasetle ilgilenen ama uzman olmayan kişiler olarak sizin ağzınızdan dinlemek isterim. Denizlerle, karasularıyla ilgili ve denizlerimizle ilgili bakış açısı ne olmalı Türkiye Cumhuriyeti'nin?
Hı. Şimdi bu konu bir kere çok teknik nitelikleri olan bir konu. Ancak Doğu Akdeniz'de son zamanlarda Yunanistan'la Türkiye arasında beliren gerginlik üzerinden gidecek olur ve bunu açıklamak için bu konunun biraz ayrıntılarına girecek olursak, iki ülke arasında kıta sahanlığının tarifinde çok ciddi bir farklılık var. 1982 yılında imzalanan Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi, Türkiye'nin imza atmadığı bir sözleşmedir. Çünkü bu sözleşme deniz hukukunda teamül olarak kabul edilen bazı gelişmeleri sözleşmeyle birlikte aslında bir tür zapta geçirmiş ve bunları artık genel geçer ilkeler olarak kabul eden bir anlaşma durumu yaratmıştır. Bunların başında da ülkelerin karasularının 12 mile kadar olabileceği şeklinde bir hüküm önü çekmekte ve dikkati çekmektedir. Şimdi Türkiye 1982 Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi'ni birçok başka nedenden dolayı da imzalamaktan imtina etmiştir. Ama en çok rahatsız olduğu konu da bu karasularının 12 mil olması konusudur. Çünkü Ege'ye baktığınız zaman Ege'de Türkiye'ye neredeyse 3 mile kadar yakın, hatta belki ondan daha bile yakın, örneğin Meis Adası çok daha da yakındır, 3 milden de yakındır. Bazı Yunan adalarının mevcut oluşudur. Eğer bu bütün Yunan adalarının her birinin karasularının 12 mil olarak uygulanması halinde Türkiye'nin ne Ege'de ne Akdeniz'de açık denizlere çıkabilme imkanı ortadan kalmayacaktır ve ortadan kalkacaktır. Bu da Türkiye'yi neredeyse kendi kıyılarına hapsedecek bir gelişme olacaktır. Onun için Türkiye öncelikle 1982 Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi'nde bu nedenle taraf olmamıştır.
Bu sözleşmede önemli unsurlardan biri ki Yunanistan'ın da üzerinde durduğu, adaların münhasır ekonomik bölge ve kıta sahanlığı hakkı vardır şeklinde bir ifade olması. Yalnız bu tabii bir şekilde özellikleriyle ve nitelikleriyle üzerinde durulması gereken bir kavram. Eğer bir ada kendi başına bir devlet ise, örneğin İngiltere veya İrlanda'dan bahsedelim. Bunlar ada devletlerdir. Ama Yunanistan bir ada devlet değildir. Yunanistan aslında bir kıta devletidir ama adaları da vardır. Şimdi bir ada devlet ile adaları olan kıta devlet arasında bir farklılık olması gerekir. Uluslararası hukuk her şeyden evvel hakkaniyet ilkesine göre bir takım kararlar alır. Yunanistan bütün adaların kendi kıtası gibi kıta sahanlığına ve münhasır ekonomik bölgeye sahip olduğunu iddia ediyor. Dolayısıyla münhasır ekonomik bölge bir kara parçasının kıyısından ya da bir devletin kıyısından 200 mile kadar uzanan bir mesafeyi içerebiliyor. Şimdi Meis Adası gibi küçücük bir adanın böylesine bir kıta sahanlığı olduğunun kabul edilmesi mümkün değildir. Türkiye'nin tezi ise bu doğru olabilir ancak adaların ve ada devlet olmayan kıta devleti olanların adalarının kıta sahanlığı ve münhasır ekonomik bölge hakkı sınırlıdır. Nitekim uluslararası hukuk ve Lahey Adalet Divanı veya uluslararası hakemlik mahkemelerinin buna benzer örneklerde daha evvel aldıkları kararlar da hep büyük olan kıyıya, uzun olan kıyıya sahip olan devletin lehine olmuştur. Buna benzer örneğin Kanada ile Fransa arasında bir benzer durum vardır. Tunus'la İtalya arasında vardır. Malta ile Tunus arasında vardır. Yani Meis Adası'nın normal bir devletmiş gibi 200 millik kıta sahanlığı veya münhasır ekonomik bölge hakkına sahip olmaması gerektiği, burada Türkiye'ye hakkaniyet ölçüsünde daha fazla hak veren bir mutabakatın olması gerektiği şeklinde bir yaklaşımı vardır. İki ülke arasında, Yunanistan'la Türkiye arasında böyle bir görüş farkı olduğu için bunların mutlaka müzakereler yoluyla giderilmesi gerekir. Ama Yunanistan tamamen 1982 uluslararası hukukun unsurlarından biri olan 1982 Sözleşmesi'ne dayandırıyor tezlerini ve bunu hiçbir şekilde müzakere konusu olarak kabul etmiyor. İşte görüş farklılıkları buradan kaynaklanıyor. Bir de Ege Adaları meselesi var. Ege Adaları meselesi aslında kıta sahanlığı ve münhasır ekonomik bölge kavramlarından farklı bir sorundur.
O Lozan Konferansı'yla, Lozan Konferansı'ndan sonra da 1947'de Paris Antlaşması'yla nihai çözüme kavuşturulmuş bir meseledir. Ege Adaları değişik gruplar halinde adlandırılır. Bunlardan bizi ilgilendiren iki gruptan bir tanesi Boğazönü Adaları dediğimiz ve bugün Gökçeada ve Bozcaada'nın da içinde bulunduğu adalar grubudur. Diğeri ise hepimizin bildiği meşhur 12 ada denilen gruptur. Biz 12 adayı 1912'den itibaren kaybettik. 1912'de Trablusgarp Savaşı sırasında İtalyanlarla savaşmakta olduğumuz bir sırada 1913'te Uşi Antlaşması ile sona karara bağlanan bir gelişme yaşadık ve Uşi Antlaşması ile 1913'ten itibaren 12 adayı İtalyanlara bir şekilde devrettik. Ancak orada bir ifade vardı. Türkiye Trablus'tan kuvvetlerini çektiği zaman bu 12 adanın da tekrar Türkiye'ye ya da Osmanlı İmparatorluğu'na verilmesi değerlendirilecek şeklinde bir ifade vardı. İtalya savaş boyunca 1913'ten itibaren Birinci Dünya Savaşı boyunca Türkiye'nin Trablus'tan hiç çekilmediğini iddia ederek 12 adayı teslim etmedi Osmanlı'ya. Bu durum bu şekilde fiili bir durum olarak Birinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar devam etti. 1923'te de Lozan'da durum, daha doğrusu statüko tescil edilerek ki 12 ada İtalyanlara kaldı. 12 adayı 1947'de Türkiye'nin katılmadığı Paris Konferansı'nda büyük devletler ve o konferansa katılanlar İtalya'dan Yunanistan'a devrettiler. Dolayısıyla 12 ada ile ilgili olarak tarihi süreç uluslararası hukuk açısından bakıldığında böyle ilerlemiştir. Ancak bugün sorun olarak bizim gördüğümüz ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin de sürekli olarak üzerinde durduğu hem Lozan'da hem 1947 Paris Antlaşması'nda 12 adanın silahsızlandırılmış statüde olmaları hükme bağlanmıştır. Yani bu adalar Yunanistan'a verilmiş olsa dahi 1947'de bu adaların silahlandırılmaması gerekir. Ya da silahlandırma anlamına gelecek askeri birlik veya işte ağır silahların konuşlandırılmaması ama belli ölçüde güvenliği sağlayacak olan polis teşkilatı gibi bir takım unsurların olmasının da herhangi bir itiraz konusu olmadığı yolundadır. Yunanistan bu adaları silahlandırmıştır. Sorun da buradan kaynaklanmaktadır. Zaten dikkat ederseniz son zamanlarda sürekli olarak Lozan'a göre silahlandırılmamış olması gereken adalarda Yunanistan Lozan'ı ihlal ettiği için sürekli Navtex ilan ediyoruz. Limni'de olsun, Sakız Adası'nda olsun birçok benzeri Yunan adasının etrafında aynı Navtex ilanlarımız oldu. Yani özet itibariyle bu Deniz hukukuyla ilgili sorunlarımızı iki kategoride ele almak lazım. Biri Türkiye ile Yunanistan arasındaki ikili sorunlar ki bu daha ziyade Ege'deki meselelere yöneliktir. Bir de biraz daha kapsamlı ve biraz daha geniş, çok taraflı sorunlar. O da Doğu Akdeniz'le ilgilidir. Neden çok taraflı diyorum? Çünkü Türkiye ve Yunanistan ikisi de aslında henüz Akdeniz'de münhasır ekonomik bölge ilan etmemişlerdir. Ama Türkiye Karadeniz'de münhasır ekonomik bölge ilan etmiştir. Çünkü Karadeniz'de böyle bir sorun yoktur. Karadeniz'de kıyıdaş olan ülkeler anlaşmışlar ve münhasır ekonomik bölgelerini ilan etmişlerdir. Nitekim Türkiye'de bugün kendi münhasır ekonomik bölgesinde doğalgaz aramakta ve fevkalade yoğun bir şekilde de bu faaliyetlerini sürdürebilmektedir. Ama Akdeniz'de henüz hukuki bakımdan tescil edilmiş ve anlaşmalarla sonuca bağlanmış bir münhasır ekonomik bölge olmadığı için taraflar kendi tezlerinde diretmektedirler. Onlar taraflar kendi tezlerinde direttikleri için de ihtilaflar olmaktadır. Türkiye aslında sadece Yunanistan'la değil, mümkün olsaydı keşke Mısır'la, Suriye'yle, Lübnan'la ve İsrail'le de münhasır ekonomik bölge anlaşmaları imzalayabilmeli ve Akdeniz'de bu karşı karşıya olduğumuz sorunun da bugün önümüze çıkmasına engel olmalıydı. Bunlar vaktiyle yapılmamış olduğu için bugün böyle bir sıkışıklıkla karşı karşıyayız. Biraz uzun oldu ama bu konu hakikaten kamuda ve ayrıntısını bilmeyenler açısından çok kulaktan dolma olarak takip ediliyor. Teknik nitelikleri çok önemli bir konudur. Ama ben olabildiğince anlaşılır şekilde özetlemeye çalıştım.